Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La yuhibbullahul cehra bis-su'i minel kavli illa men zulim ve kânallahu semi'an alîmâ. İn tubdu hayran ev tuhfuhu ev ta'fu an su'in fe innallaha kâne afuven kadîrâ. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, nifak ve nifakın yollarını anlatmaya Rabbimiz devam ediyor. Nifak nedir? Namertliktir, mertlik değildir, ikiyüzlülüktür, kötülüktür. Her türlü kötülüğü içinde barındırır nifak. En kalitesiz hayattır. En değersiz hayattır. Mertliğin, yiğitliğin, doğruluğun, dürüstlüğün, insanlığın, insafın, merhametin olmadığı her türlü kötülüğün, şeytaniliğin, üçkağıtçılığın, yalanın, iftiranın, ahlaksızlığın olduğu bir hayat. Nifak hayat. İşte Rabbimiz müminlerin bu yolunu kapattığı bir konuyu daha anlatıyor bize. Müminlere nifakın yollarını kapatıyor. Dün 4 madde saymıştı Rabbimiz. Bugün ise nifağa açılan yollardan birisi olan bir konuyu haber veriyor ve la yuhib diyerek Allahu Teala kapıyı kapatıyor. La yuhib demek Allah sevmez. Yani sevmez demek. Kim sevmez? Allahu. Allah sevmez. La yuhibbullah. Allah sevmez. Şimdi biz bu ayeti okuduğumuzda bu ayetin nerede indiğini hemen anlarız. Nereden anlayacağız? Çünkü Rabbimiz sevmez diyor. Bu ifade Medine'nin ifadesidir. Bu ayet Medine'de inmiştir. Çünkü Mekke'deki ayetler sevgiye değil, daha net ifadelerle cennete, cehenneme, Allah'ın cezasına, Allah'ın gazabına, lanete maruz kalmak gibi daha sert ifadeler içeriyordu. Çünkü Mekke'nin insanı şirkti, yani kabalığın, küfrün, şirkin, günahın net bir şekilde yaşandığı bir ortamdı. Rabbimiz aldı orada Müslümanları Darul Erkam'da 13 yıl boyunca yetiştirdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın medresesinde, onun öğretmenliğinde 13 yıl boyunca onları adım adım yetiştirdi ve onlar artık piştiler. Getirdi Rabbimiz onları Medine'ye. Şimdi Medine'de o insanlar için Allah sevmez dedi mi yetiyor aziz müminler. Allah'ın cehennemi var, ateşi var, azabı var, yakar denmesine hiç gerek yok. Bir şeyi Allah sevmiyor mu? Tamam diyor.
Bakın alaka, dostluk, muhabbet, kaynaşma ne kadar ilerlemiş ki Allah-u Teala ben bunu sevmiyorum ey kullarım diyor. Tamam ya Rabbi sen sevmiyorsan, ya Rabbi bu günah mı değil mi onu bir sen söyle bize. Sevmezsin o ayrı mesele ama günah değilse biz yine yaparız. Bu aşamada değiller. Bu kadar soğuk değiller Allah-u Teala'ya. Uzak değiller. Onun sevgisini kaybetmekten korkuyorlar. İşte takvanın kalitesi. La yuhibbullahul cehra. Allahu Teala açıkça söylenmesini sevmiyormuş. Neyin? Bissû, günahı. Günahın açıkça söylenmesini Rabbimiz sevmiyormuş. Yani aziz müminler, günahın reklamını yapmayı Allahu Teala sevmiyormuş. Defalarca dedik. Hani başımızdan geçmiştir. Geçmişimizi kimse bilmez. Biz de diğerlerinin geçmişini bilmeyiz. Ama arkadaş olduk, bir yerde karşılaştık. Şimdi ben anlatıyorum geçmişimi. Allah affetsin. Ondan sonra döküyorum önüne ne kadar kötülüğüm varsa. O da başlıyor Allah affetsin sözüyle. O da başlıyor anlatmaya. İşte Rabbimiz bu kapıyı kapatıyor. Hayır ey Müslümanlar. Hayır ey müminler. Günahı söylemeyin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şerifinde bir insan diyor günahını söyleyinceye kadar Allah-u Teala onun günahını affetme ihtimali, Allah'ın affetme ihtimali vardır. Ama diyor kul günahını söyleyince diyor artık o günahı affetmez. Onun için diyor günahınızı söylemeyin. Yine bir olay oluyor camide, mescitte birisi geliyor, ya Resulallah bir günah işledim, söyleme. Hani söylettirmiyor. Namazdan sonra kişi yine bir günah işledim ya Resulallah deyince namaz kılmadın mı sen bize? Kıldım. Kıldım ya Resulallah. O zaman diyor namaz kefarettir. Neydi bakayım hele bir söyle demiyor. Bakın birisi kendisi gelip söylüyor. Ben bir günah işledim ya Resulallah. Ne yaptın demiyor. Söylettirmiyor günahını. Onun için aziz müminler, günahların, bakın günah sayılan şeylerin açıkça söylenmesi İslam toplumunda Allah sevmediği için yasaktır. Bunun içine gazeteler de girer, dergiler de girer, televizyonlar da girer, haber kanalları girer. Eğer haber kanallarımız, televizyonlarımız İslam'a uygun olsa günah olan şeyleri söylenmesi uygun değildir. Çünkü yaygınlaştırır. Söylene söylene, hani aklına karpuz kabuğunu düşürme derler ya.
İnsanların, kötü insanların aklına karpuz kabuğu düşürülmüş olur ki işte o günahı yayar. Bakacağız haber programını yapanlar, onu düzenleyenler. Bakacaklar haberini yapacakları konu Allah'ın günah olarak bildirdiği bir konuysa o zaman diyecekler ki bunun reklamını yapmayalım. Bunu insanlara söylemeyelim. Çünkü bir şey çok konuşulursa yaygınlaşır ve sıradanlaşır. Artık dillere normal gelmeye başlar, gözlere normal gelmeye başlar, akıllara normal gelmeye başlar ve yaşantıda normal kabul edilmeye başlar ki Rabbimiz işte bu toplumun, İslam toplumunun bozulmasını istemiyor. Günahları söylemeyin diyor. Kötülükleri sakın dilinize dolamayın. Ya duydun mu falanca ne yapmış? Ya okudun mu filanca ne demiş? Hele bir de şu var aziz müminler. Bakın filanca küfretti diyelim. Falanca küfretti demek ayrı bir şey. Falanca şöyle dedi diyerek onun söylediği sözü tekrar etmek daha ayrı bir şey. Şimdi küfretti tamam ama ne dediğini bilmiyoruz. Kötü bir söz söylemiş. Filanca kötü bir söz söylemiş. Biz onu geldik birine söyledik. Bu yasaktır. Allahu Teala yapmayın bunu diyor. Ama ikinci daha kötü bir şey var ki o kişinin söylediği o çirkin sözü aynen tekrar ediyoruz. Ve bizim gönlümüz rahat, niye biz söylemiyoruz? O söylemiş. Ama aslında aziz müminler biz de aynı sözü tekrar ettiğimiz için aynı günah bize de yazılıyor. Hem de iki günah ayrıca yazılıyor. Birincisi o sözü söylediğimiz için biz de o günahı işlemiş oluyoruz. İkincisi işte Rabbimizin sevmem diyerek yasakladığı o kişinin işlediği günahı, kötü sözü yaygınlaştırdığımız için yine bir başka günah işliyoruz. O adam bir günah işledi, biz iki günah işledik. Müsebbibi neydi bu günahın işlenmemesine? O kişiydi. Ama kendisi bir günah işledi. Biz hem onu yaygınlaştırmakla bu ayete muhalif olduk, bir günah işledik. Hem de onun söylediği kötü söz tekrar etmekle yine biz de bir kötü söz söylemiş olduk. Bir de oradan günah işledik. İlla men zulüm diyerek Allahu Teala bir parantez açıyor. Yani zulüm istisnasını getiriyor. Ortada zulüm varsa diyor. Şimdi mahkemeye gittik. İslam toplumundayız. Birisi bize kötü bir söz söyledi. Ya da iftira attı, bir şeyler oldu. Mahkemede hakim soruyor. Ne dedi? Şimdi biz de yaygınlaştırmayacağız ya, söylemiyoruz. İşte Rabbimiz diyor ki hayır. Ortalıkta bir zulüm varsa, adaletsizlik varsa, bu söz olmaktan çıkmış, hakka tecavüze girmişse diyor, o zaman ne yapmak lazım? Söylemek lazım. Söyleyebilirsin. Hakim Bey ben Müslümanım, söyleyemem.
Değil. Çünkü davanın konusu ne? O atılan iftira ya da o kötü söz. Rabbimiz bu pencereyi açıyor, parantezi ve devam ediyor. Ve kânallâhu semî'an alîmâ. Çünkü Allah nedir aziz müminler? Her şeyi işiten ve her şeyi bilendir. Bizim iki kişi konuşmamız fark etmez. Üçüncümüz kim? Allah. Bizim kendi aramızda 4-5 kişi, kapı kapalı, gecenin bir yarısı, kimseler yok. Telefonları da uçak moduna aldık. Kimsenin duyması, işitmesi de mümkün değil. Konuştuk. Ama kaç kişi olursak olalım aziz müminler, orada kim var? Allah var. İşitiyor mu? İşitiyor. Ya biz 7 kat yerin dibine girdik. Orada konuşuyoruz. Orada haşa. Kimse bizi işitmez değil. İşte Rabbimiz bütün her şeyi bildiğini ve işittiğini haber veriyor aziz müminler. Bu şu manaya da gelir. Biz kendimizce kılıf uydurmuş olabiliriz ama Allah-u Teala buyuruyor ki ben onu da biliyorum. Buradaki bilginin içerisine niyetlerimiz de giriyor. Onları da biliyorum. Konuştuğunuzu da duyuyorum, işitiyorum. Ne yapıp ettiğinizi de çok iyi görüyor ve biliyorum diyerek Rabbimiz bizimle olan mesafesini bize haber veriyor. Eğer beni seviyorsanız bu tür işlere girmeyin. Dilinizi kötü sözlere alıştırmayın. Kötü sözler yaygınlaştırmayın. Kötü sözlerin diyor açıklanmasını yapmayın. Yani siz o sözleri tekrar etmeyin ya da o sözleri söylemeyin. İn tubdu hayran ev tuhfuhu ev ta'fu an su'in fe innallâhe kâne afuven kadîrâ. Yapılan bir hayrı açıkça söylerseniz, ev tuhfuhu gizlerseniz Allah onu bilir. Ya da ev ta'fu an su'in, birinin işlediği bir günahı affederseniz. Şimdi kötü sözlerle ilgili ondan sonraki aşamaları anlatıyor Allahu Teala. Bir kötü söz söylendi, bir kötülük yapıldı. Bunun karşılığında ne yapmak lazım? Affedebiliriz değil mi? Affedebilirsin. Ya da o kötülüğün karşılığına iyilik yaparsın. O da olur. Yaptığın bu iyiliği gizli tutarsın ya da açıklarsın. Bu da başka bir şey. Ya o bana şunu yaptı da ben ona da bunu yapmıştım ya da yaptım diyerek de diyor söyledin. Bunlar olabilir şeyler, ihtimaller. فَاِنَّ اللّٰهَ كَانَ عَفُوًا قَدِيرًا. Eğer diyor affedersen, bakın bu kapıyı Rabbimiz devam ettirdi. İyiliğini açıklar ya da gizlersen oraya değil buraya işaret etti. Eğer affedersen Allah da affetme yetkisine sahiptir. Afuven kadira. Afuven değil sadece. Allah da affeder değil.
Kadira var bir de sonunda. Yani buna da gücü yetendir. Bazı durumlar olur. Bizim yetkimiz yoktur değil mi? Biz affet deriz. Ya bağışla ya, boş ver ya, affet ya deriz. Ama karşımızdaki kişi, yani bizim bunu rica ettiğimiz kişi ister bizi dinler, ister dinlemez. Bizim bir yere kadar değil mi imkanımız, sınırımız? Ama Allahu Teala için böyle bir şey söz konusu değil. Yani iki kulu arasında bir şeyler olmuş. Kulunun birine diyor ki affet kulum. Affetmem ya Rabbi. Peki Allahu Teala burada affettirebilir mi? Kadira bu demek. Peki nasıl yapar bunu? Kulum, affetmediğin kulum benim sevdiğim bir kul. Senin ondan ne kadar alacağın var? Yani ne kadar ceza ona verilecek? İşte 500. Affetmediği takdirde alacağı 500 oluyor. Ya da cezası 500. E kulum, ben sana 500 değil de 5000 versem ne dersin? Hakkını alsam 500 alacağım. Affettim desen 5000 ben vereceğim. Hangisini tercih edersin? Ne yaptı Rabbimiz? Kadira olduğunu gösterdi, gücünün yettiğini. Ve aziz müminler, şimdi dün işlemiştik 4 madde. Yine Rabbimiz 4 maddelik bir ayeti önümüze getirdi. Nifak konusuna dün işlediğimiz 4 ayette reçete vardı, çözümler vardı. Şimdiki 4 ayette de Allah-u Teala çok kötü bir şeyden bahsediyor. İnnellezîne yekfurûne billah. Birinci grup. Allah'ı inkar edenler. Dinsiz, materyalist dediğimiz insanlar. Maneviyatları olmayan insanlar. Ahiret diye bir şeylerin olmadığını gördüğümüz, bildiğimiz insanlar. Çok aziz müminler. Ateistlerin sayısı az da ama bu materyalistlerin, yani pratikte ateist ama hakikatte ateist olmadığını söyleyenler çok fazla. Yekfuruna billah. Allahsız olanlar. Allah'ı takmayanlar. Allah'ın sevgisini, Allah'ın gazabını umursamayanlar. Günahmış, sevapmış hiç dert edinmeyenler. Çok bunlardan. Rabbimiz birinci grup bunlar diyor. İkinci grup. Ve yuridûne en yuferrikû beynallahi ve rusulih. Birinci grupta Allahu Teala rusulih diyerek Resulünü de aldı. Yani peygamberi de takmazlar. Allah takmayan peygamberi takar mı? Sonra ve yuridûne yuferrikû beynallahi ve rusulih. İkinci grupta şunlarmış. Allah ve Resulünün arasını açanlar. Bugün biz buna şahidiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde bunun Müslümanlar içindeki şahitleri, yani canlı örnekleri yoktu. Ama biz bugün biliyoruz. Allah'a tamam diyor.
Ben de Müslümanım diyor. Ama Muhammed Aleyhisselam hayır diyor. Onun işi bitti. O geldi gitti. Sözleri de kaç yüzyıl sonra yazılmış. Ben itibar etmem ona diyerek Allah'ı peygamberinden ayırıyor. Aziz müminler, Allahu Teala'nın dünyadaki hakimiyetinin göstergesidir peygamber. Onu yaşatmıştır Allahu Teala örnek olarak. Rehber olarak Kur'an'ın pratiğini ona yaptırmıştır. Dolayısıyla peygamberi çektiğimizde bir kenara aslında hakikatte çektiğimiz kim olur? Allahu Teala'nın hakimiyeti olur. İşte Rabbimiz ikinci grup bunlar diyor. Aziz müminler, bu grubun içinde meal yazanlar var. Meal yazanlar var. Meal yazmak çok zor bir şey. Arapçaya hakim olmak lazım. O kadar Kur'an'a vakıf, Arapçaya vakıf, Kur'an'ın Türkçesini yazacak kadar ilim sahibi ama peygamber dedi mi dur orada diyor. Peygamber yok. Yani var da yok. Gelmiştir diyor. Resulullah diyor. Başımız gözümüz üstüne ama hiçbir sözüne itibar etmiyor. Hadisleri yok sayıyor. Kur'an bize yeter diyenler dediğimiz zaman işte bu konu. Bakın ayetin sonu nasıl bitecek? Çok acıklı. Ve yuridûne yuferriqû beynallâhi ve rusulih ve yekûlûne nu'minu bi ba'd ve nekfuru bi ba'd. Bazısına iman ederiz, bazısını da reddederiz diyenler. Bu da sözlü olarak ya da pratik olarak ikiye ayrılır. Tevbe suresinin son iki ayeti Kur'an'dan değildir, sonradan içine girmiştir diyenler sözlü. Sonra işte Kehf suresinin bazı ayetleri Kur'an-ı Kerim'den çıkarılmalıdır diyenler sözlü. Ama bir de bunu söylemeyip pratikte bunu uygulayanlar var. Bu üçüncü kez oluyor benim söylediğim. Hepimizin kitabı aynı değil, aynı kalınlıkta değil dediğimde anlaşılmıyor ama bu bu demektir. Yani almışız kitaptan bazı şeyleri hayatımızda uyguluyoruz. Kitabın diğer kısımları ne bizim hayatımızda? Hiç yok. Öbür adam inkar ediyor, biz inkar etmiyoruz ama aynı yola çıkıyor. Yapmıyoruz, yaşamıyoruz, takmıyoruz. Allah'ım bayram namazını sevdim. Olsun. Cuma namazı da o da idare eder. Yeter. Gerisi işime yaramaz. Kalsın ya Rabbi. Bana teklif etme. Sen olsun. İşte bu manayadır. Devam ediyor Rabbimiz. Ve yuridûne en yettehidû beyne zâlike sebîlâ. İşte nifağa işaret eden cümle bu. Bir dördüncü grupta var ki diyor Allahü Teala en yettehidû beyne zâlike sebîlâ.
Arada bir yol tutmak isterler. Bir de böyleleri vardır. Yani ne haktandırlar ne batıldan. Hem haktandırlar hem batıldan. Ne iyidirler ne kötüdürler. Ama hem iyidirler hem kötüdürler. Arada bir yol tutmuşlar. Bu kalemun gibi ne gerekirse o renge girer, devam ederler. Rabbimiz bakın, ulaike humul kafirune hakka. Katıksız, hakiki kafirler bunlardır diyor. Ulaike onlar var ya diyor, dört grup saydı. Dün dört madde saymıştı Rabbimiz çözüm önerisi için. Bugün dört madde, bunlar analiz, tahlil ve Rabbimiz hüküm verdi. Katıksız kafirler bunlardır. Ya da bunlar var ya, bunlar dört tane saydığım grup, işte bunlar katıksız kafirlerdir diyerek insanların kendi nazarındaki ne olduklarını değil, Allah katında ne olarak kabul ettiklerini haber verdi. Ve a'tednâ lil kâfirîne azâben muhînâ. İşte bu yaptıklarına karşılık Allahu Teala o kafirlere alçaltıcı bir azap hazırlamıştır diyerek Rabbimiz hem vaadini bize haber veriyor. Vaat ettim ben onlara alçaltıcı bir azap diyerek aziz müminler bize hayatı özetliyor. Öyleyse bakalım aziz müminler, Allah korusun biz o gruplardan birine giriyor muyuz? Çevremize şöyle o ayetin nazarıyla bakalım, sonra da tebliğ yapalım ki insanlar bir kişi de olsa o gaflet uykusundan uyandırabilirsek ne mutlu bize. Rabbim bizleri kitabın tamamına iman edip uyanlardan eylesin. Rabbim bizleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı rehber edinenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.